Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size OBS Studio programına cep telefonunun kamerasını nasıl tanıtırız onu anlatacağım. Öncelikli olarak Google Chrome'a giriyoruz. Buraya droidcam yazıyoruz. Gezginlerde var bakın. Burada hem cep telefonuna Play Store'dan hem de gezginlerden Droidcam'i bilgisayarınıza indirip ikisini de kuruyoruz. Ben kurduğum için tekrar kurmuyorum. Daha sonra cep telefonundan Droidcam'i açıyoruz. Bilgisayardan da Droidcam'i açıyoruz artık. Cep telefonundaki IP numarasını ve portu buraya yazıyoruz. Yazdıktan sonra start diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi görüntü geldi. Daha sonra OBS Studio programına giriyoruz. Buraya artı diyoruz. Video yakalama aygıtı diyoruz. Tamam diyoruz. Bakın burada benim USB kameram kayıtlı. Şurayı tıklayıp Droidcam'i aldığım zaman gördüğünüz gibi droidcam OBS Studio programına entegre oldu. Videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.